Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta, bakın Roblox'ta yeni gelen güncellemedeki bazı itemlerin yerlerini göstereceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi itemleri almak için avatara girmeniz lazım. Benim 13 Robux'um mu varmış ya? Neyse boş ver. Şimdi bakın buraya girip The Classic oldu mu? VIP. Bunu yazıyorsunuz. Şimdi aşağılara biraz inelim. İnelim. İnmeye devam edelim. Klasik Valkyrie. Bu niye bu kadar ucuz lan? Güzel de gözüküyor. İlla şuradan özelleştirelim. Fiyat aralığı. Max'ı 0 yapalım şöyle. Bir tane ürün almamız lazım buradan. Bu ürünü başka yerlerden de alabilirsiniz. Ama ben buradan almayı tercih ediyorum. Bakın. Bunu almanız lazım. Bu çok önemli bir şey. Bunu alın. Al. Çünkü bu bir tane bir yere girmenizi sağlayan önemli bir item. Şimdi oyunumuza girelim. 94.000 kişi oynuyormuş. Vay anasını. Sonuca katılıyor. Şimdi falan filan güzelmiş. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu arkada gördüğünüz binaya gitmemiz lazım. Bu şu an yan hesaptan giriyorum bir de. Eğer sebebini soracaksanız. Ana hesaptaki ben her şeyi aldım. Sonra yan hesaba geçmek yeni aklıma geldi. Neyse. Bu gördüğünüz alana girmeniz lazım. Bu eski bir Roblox binasıdır. Aşağı inelim şöyle. Bakın bu kıyafet sayesinde burayı açabiliyoruz. Burada bekleyelim, açıldı. Bu kıyafeti almazsanız burayı açamazsınız. Ve ilk jetonumuzu alalım. İlk jeton bu şekilde alıyoruz. İkinci jeton alma vakti. Yine açıl. Bir tık kasıyor. Yan hesaptan girdim şey için. Şimdi ikinci şey nerede o? Şimdi 4 tane Tix toplayıp arkadaşlar şu gördüğünüz şeyi almamız lazım. Onun için dolaşacağız birazcık. İkincisi nerede derseniz, ikincisi birçok kişinin gidemediği ve daha bulunamamış olduğunu düşündüğüm bir yer. Şimdi bakın buradan yukarı çıkıyoruz. Çıktık. Çıkmaya devam ediyoruz. Bak, tam burada bekliyoruz ve buraya ne yazıyoruz biliyor musunuz?
Yok, yanlış oldu. Rainbow yani gökkuşağı. Yazdık. Beklememiz lazım. Bir daha yazalım. Birden fazla yazmamız gerekiyor. Ha. Bakın gökkuşağı oluştu. Rainbow yazınca bu gökkuşağı oluşacak. Buraya çıkacağız. İkincisi burada. Dümdüz geldik. Şimdi buradan aşağı düşmemiz lazım. Ha, burası. İkinci jeton burada. Burası ise 2017-2018'lerde bir tane Roblox envanteri değiştirmeyi arka planıydı. Benim eski hesapta şeydi. Ben bu zamanlarda başlamıştım. Ah lan. O da değişti ha. İkinci bu. Bu güzel, alalım. Şimdi üçüncüsü buradan aşağı atlayalım. Üçüncüsü yarış pistinde. Yarış pisti nerede derseniz oraya da götürelim sizi. Bu ne? Bunu yeni fark ettim. Ana hesapta bunu almamışım. Ana hesaba da alayım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama boş ver. Bedava alalım. Bakın burada yarış pisti var. <clears throat> Burası. Buraya girmemiz lazım. Üçüncü jetonu almak için. Girdik. Dümdüz geldik. Ve bak buradaki çiçekten aşağı doğru atlıyoruz. Buraya geliyoruz. Bunu alıyoruz. Hop aldık. Relax. Bu hesap 2021'de mi açılmış? Nasıl lan? Oğlum bu benim ana hesabımdan daha eski ama. Yani şu anki kullandığım hesaptan daha eski. Neyse atlayalım. Şimdi şurada gördüğünüz banka mıdır artık nedir? Oraya gitmemiz lazım. Orası önemli. Orası bizim için önemli. Şimdi oraya gidelim. Evin. Ha, benim evim değil, senin evin. <clears throat> Şimdi gelelim buraya. Bak camın buraya geliyorsunuz. Buraya Magic Mirror yazıyorsunuz.
Bakın yazdıktan sonra burası oluşuyor. İçeri girin. Buradan tırmanın. Burada bir tane Tix jetonu var. Tix de eskiden Roblox'un para birimiydi diye hatırlıyorum. Bu Tix'le bir tane siteden bir şeyler alabiliyordunuz. O zamanı hatırlıyorum da ben hiç yapmamıştım. Keşke yapsaymışım. Hesabım daha da değerli olurmuş. Öf ya, ben niye böyle bir şey yapmamışım? Şimdi burayı yeniden oluşturalım. Oluş oluş oluş. Şimdi bir diğer yere gidelim. Şimdi 3 tane Tix parası aldık. 3 tane de şey jetondan var. Şimdi ben üçüncünün oraya gidiyorum. Hemen geri geliyorum. Geri geldim. Şimdi bakın buraya gelmeniz lazım. Burası gözüküyor zaten her yerden. Bakın burada ölüm obi yazıyor. Buradan aşağı inin. İniyorsunuz buradan aşağı. Buradaki obiyi tamamlamanız lazım. Bu ise çok kolay yani yapamam. Ya oğlum yapma ya. Üf. Ben neyse ya, boş ver, videoyu durdurmaya gerek yok böyle küçük bir şey için. Ya ananı, neyse hemen geliyorum. Heh, geri geldim. Şimdi buraya geliyoruz. Buradaki parkuru yapıyoruz. Buradaki parkur zaten yani 5 yaşındaki çocuk bile yapar. Ananı avradını. Neyse siz parkuru yapın. Yapın, şey yapmayın yani. Az önce birazcık şey oldu, hata oldu. Bakın bu parkur aşırı basit bir parkur. Bunu hemen yapın arkadaşlar. Parkuru bitirdiniz mi? Bakın. Bu görünmez yerleri nasıl geçeceğiz derseniz ise bakın dokunun. Zaten karakter kendisi geçiyor. Ana lan. Oo! Bir saniye. Az önce bu şerefsiz. Az önce arkadaşlar ölüm obisini ben bitirdim. Jeton aldım ama videoyu başlatmayı unutmuşum. Ben bu araya dokunmatayım. Neyse ölüm obisini yapınca arkadaşlar size bir tane jeton verecek. Ben bir daha yapamam. Üşeniyorum. Şimdi burada zafer obi yapmamız lazım. Bu da basit bir şekilde zaten yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar görünmez oluyor. Bunlar zıplayarak geçersiniz yani. Ben hemen yapayım, geliyorum. Obi'yi yine bitirdim ben güzel bir şekilde. Burada bir tane Tix parası varmış. Bakın bu Tix parasını alıyoruz. Bu önemli bir para. Aldık. Şimdi ne kadar Tix paramız oldu? 6 tane olmuş. Güzel. Çok iyi.
6 tane olduğuna göre buradan çıkalım. Bakın 6 tane TX paranız olduğunda sakın ama sakın roket fırlatıcısıdır, süper toptur, zaman bombasıdır, annenin köpeğini bilmem o köpektir almayın. Bakın burada içecek parasını alın. Bu önemli. İçecek parası çok önemli bir şey. Şu an bizim için baya baya önemli. Burada vagon tren bir şey var. Bunu yapmayı boş verin. Onu niye yaparsınız ki zaten. Yani buradan aşağı iniyoruz yani. Şimdi bakın bu şekilde geliyoruz. O jetonu almak bizim için çok önemli, çok özel, çok güzel bir şeydi. Ya dur düzgünce, Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Bakın burada otomat var, stand var. Bu çok önemli bir stand. Otomat makinesine geliyorsunuz ve block side'ı alıyorsunuz. Diğerlerinde çalışıyor mu bilmiyorum, hiç denemedim. Block side'ı alıyorsunuz. İçmeyin. İçerseniz ne olacağını bilmiyorum. Kaybolabilir yani, bir de uğraşabilirsiniz. Şimdi buralarda bir tane bot aramanız lazım. Nerede bu bot? 2 yazıyor burada. Dur bakayım. Site botu neredesin canım benim? Botu arayın siz, hep buralarda dolaşır. Şimdi benim inadıma yok galiba. Ben botu bulup geliyorum. Az önce botu bulamadım. Server değiştirdim. Bakın buradaki bota geliyorsunuz. Duracaksın mı? Duracaksın mı? Heh. Bakın Bloxy içeceği bota veriyorsunuz. Ve bir tane daha jeton kazanıyorsunuz arkadaşlar. Goodbye, görüşürüz. 5 jetonumuzu kazandık. Geliyoruz ve buradan antik ilahi şalı alıyoruz. Artık antik ilahi şal denen garip bir iteme sahibiz. Ve yani iş kimsenin işine yarar mı, yaramaz mı bilmem ama son olarak bir şey daha göstereceğim. Hatta bir iki tane daha bir şey göstereyim hazır gelmişken. Şimdi buradan geliyoruz arkadaşlar. Bu portalın arkasından bu şekilde zıplıyoruz. Bir zıpladık. İki zıpladık. Üç zıpladık. Meteor'a geldik. Meteor'dan geliyoruz arkadaşlar. Buradan buna atlıyoruz. Ananı avradını, atlanmadı. Zaten ne dersem diyeyim ilk seferinde olmuyor. Ya bu oyun benden nefret ediyor. Buradan olmadı.
Buradan deneyelim o yüzden. Bakın buradaki aya çıkmamız lazım. Ben aya çıkıp geliyorum. Evet, aya çıktık şimdi. Bakın aya çıktıktan sonra burada rokettir. Şimdi burada bayrak görev var. Bayrakları götür getir sana para vereceğim gibisinden bize bir şeyler yaptırıyorlar. İster yapın ister yapmayın, bu keyfinize bağlı. Buradaki delikten giriyoruz. Ya oğlum ben yerleri karıştırdım ya. Atla atla atla. Ne diyeyim dersen diyeyim. İlk seferinde olmuyor. Boş verin burayı, boş verin. Buraya bir daha gelmeyin, umursamayın burayı. Volkanik yere gitmemiz lazım. Bakın volkanik yer çok önemli. Bayağı önemli bir yer. Oraya gitmemiz lazım. Volkanik yere gidiyoruz dümdüz. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bak volkanik yere geldik. Çok iyi. Yukarıya çıktık. Atlıyoruz aşağı doğru. Hop buradayız. Hadi bakayım nasıldım. Buradan portalı açın. Tüm portalları açtığınızda arkadaşlar size görev oluyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Size Tix falan veriyor hatırladığım kadarıyla. Neyse yani benim diyeceğim şey bu kadardı. Başka bir yerde bir şey var mı bilmiyorum. Eğer ben bir şeylerden haberdar olursam size söylerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı gelecek. Seri diyorum da. Şu an yaptığım şeyin devamı gelecek arkadaşlar. Yeni bulduklarımı da size göstereceğim. Merak etmeyin o yüzden. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Da niye durmuyorsun ama?